Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün e, montajını yaptığımız aracımız iki bin on bir model Audi Q yedi. Takmış olduğumuz cihaz Navimax marka e, yedi bir işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Aynı zamanda bu Audi'nin yeni modeli Navimax'te. Normalde sekiz nokta sekiz inç geliyordu. Şu an on nokta bir inçlik ekranlarını getirmeye başladık arkadaşlar Navimax üzerinden. E, arabamızın göğsünde birebir uyuyor. Görmüş olduğunuz gibi dışarıda tablet tarzında değil de daha orijinal, e, direkt çerçevesiyle birlikte takılan bir cihaz. Bu cihazın montajı yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Orijinal sistemi üzerine inşa edilen bir e, multimedya sistemi. Şimdi cihazın kullanımına geçmeden önce e, müşterilerimizin merak ettiği birkaç konu var. Onları cevaplamak istiyorum. Öncelikle orijinal menü konusunda müşterilerimiz çok e, meraklı. Yani diyorlar ki hani orijinal menü üzerinde konfigürasyon ayarları var. Bunları yine kullanmaya devam edebiliyor muyuz? Şu anda izlediğimiz menü bizim cihazımızın Android menüsü. Buradan bakın vitesin orada konsolda arka tarafındaki joystick yine kullanılmaya devam ediyor. Buradan radyo kısmına bastığımız zaman arabamızın orijinal menüsü geliyor. Orijinal menü üzerinde yine joystick aynı şekilde kullanılmaya devam ediyor. Bunun haricinde yine info ayarları, ondan sonra kar, araç bilgileri, bunların hepsini aktif bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Yani arabamızın orijinal menüsünden kesinlikle hiçbir şey kaybetmiyoruz. Ve radyomuzu da yine kendi orijinal menüsü üzerinde kullanmaya devam ediyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi yine direksiyon kumandamız da aktif çalışıyor. İleri geri frekans değiştirme, bunun haricinde ses açma kısmı, mod değiştirme, direksiyondan bunları da kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi arabanın orijinal menüsünü gördünüz. Bu zaten kullandığımız menü. Bundan kesinlikle hiçbir şey kaybetmiyoruz. Bizim menümüze geçmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Joystick bölümünden medyaya basıyoruz. Medyaya bastıktan sonra A V input girişini tıklıyoruz arkadaşlar ve ekrana bir defa dokunmamız yeterli. Daha sonrasında bizim menümüze geçiyor. Bizim menümüze geçtikten sonra da görmüş olduğunuz gibi şu anda video oynatıyoruz. Yine joystick'imiz bizim menümüzde de aktif. Bakın burada altta görüyorsunuz, şu an joystick'le mod değiştiriyorum. İleri geri parça atlatabilirim. Daha sonrasında play pause yapabiliyorum arkadaşlar. İstersem ekranı büyütebiliyorum. Ekran formatını değiştirebiliyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi tüm formatları da destekliyor. Gayet iyi. İstersek listeyi de görebiliriz. Liste üzerinden de parça seçebiliyoruz. Seçmiş olduğumuz parçanın üzerine tıkladığımız zaman hızlı bir şekilde açıyor. Ve şuradan ekrana bir defa tıklarsak büyük ekranı alıyor. Hatta parça üzerinde sardırma da yapabiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında ee, buradan da geri çıktık.
Geri çıktıktan sonra arkadaşlar navigasyonumuz var. Cihazda iki ayrı navigasyon var. Birincisinde Yandex, ikincisi de Google Maps. Yandex'i biliyorsunuz zaten, hem offline kullanabiliyoruz hem de online kullanabiliyoruz. İnternet bağlantısını yaptıktan sonra e, Yandex'i açabiliriz. İstersek harita indirebiliriz. Harita indirirsek internet bağlantısız da offline bir şekilde Yandex'i kullanabiliyoruz. Bulunduğumuz yerin haritasını indirebiliyoruz Yandex'te. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye basıp buradan gideceğimiz yerin adresini yazmamız yeterli. Kısa yol çıkış yapmak istersek de bakın sol alt köşeye bastığımız zaman burada iki tane simge çıkıyor. Biri geri dönüş, birisi de ana menü. Ana menüye bastığımız zaman direkt normal ana menümüze geri gelmiş oluyoruz. Telefon Bluetooth özelliği var arkadaşlar. Ee, telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yapıyoruz ve artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. İstersek rehber de paylaşabiliriz. Rehber paylaşırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görüyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bir de B T Müzik özelliğimiz var. B T Müzik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar geri geldik. Bir sonraki menümüz medya menüsü. Medya menüsünü zaten az önce gösterdim. Cihazın kendi hafızasına da video atabiliriz. İstersek torpidoya çekmiş olduğumuz U S B girişleri var. Bunlarla üzerinden flash disk ve hard disk de bağlayabiliriz. Buradaki video müzikleri de yine buradan kullanabiliyoruz aktif bir şekilde. Tekrar geri geldik arkadaşlar. Uygulamalar menümüz var. Uygulamalar menüsünde en çok kullanacağımız e, Google Chrome, Google Chrome'da gezinti. Yine joystick'imiz burada aktif. Play Store üzerinden e, uygulama indirebiliriz arkadaşlar. YouTube'dan video seyredebiliyoruz. Google haritalarımız var. Google haritalardan navigasyon kullanabiliyoruz. Mobil T V özelliği sayesinde internet üzerinden iki yüze yakın televizyon kanalı seyredebiliyoruz. Veyahut da Yandex navigasyon üzerinden yine internette navigasyon kullanabiliriz. Bir sonraki sayfamızda dosya yöneticisi ve telefon ekran paylaşımı özelliği var. Yine internetini bağlamış olduğumuz telefonun ekranını telefon ekran paylaşımı özelliği sayesinde cihaza aktarabiliyoruz arkadaşlar. D V R menümüz var. İstersek kayıt kamerası da bağlayabiliriz. Kayıt kamerası bağlarsak, e, direkt D V R menüsü üzerinden, e, karşı tarafı görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde dashboard var arkadaşlar. Hayalet ekran. Bakın burada şu anda devir saatimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Devir saatimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Ee, istersek hareket halindeyken de burada kadranı görebiliyoruz. Kadranda işte kilometre hızımızı ve, e, buradaki dış sıcaklık, el freni bağlantısı, bunların hepsini aktif bir şekilde görebiliriz. Buradan da geri geldik arkadaşlar. Bir sonraki menümüz ayarlar menüsü. Ayarlar menüsünde de cihazın kendi ayarlarını yapabiliriz. İşte ne bileyim internet bağlantısı, bunların bağlantılarını teker teker kontrol edebiliyoruz. İnternet bağlantısı için de bağlantıya bir defa tıklıyoruz. Wi-Fi'ye girdiğimiz zaman ağ arama yapıyor. Ağ arama yaptıktan sonra bulduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklamamız yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Aracımızda bir de orijinal kamera var. Orijinal kameranın kullanımı da çok basit. Vitesi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi, pardon, buradan ekstra A V'den çıkmamız lazım.
Orijinal kamerası olduğu için arabanın şu an ayarlı değil. Orijinal kamera ayarı yaptıktan sonra R konumunu aldığımız zaman geri vites kamerasını görüyoruz arkadaşlar. İstersek de e, harici kamera da bağlayabiliriz. Harici kamera bağlarsak da e, ayarlardan az önceki almış olduğumuz ayarları alıyoruz ve e, geri vites kamerasını o şekilde kullanabiliyoruz. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı bu şekilde. Siz de aracınıza bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. İyi günler.